Öncelikle tabii Manisa Büyükşehir'den başlamak gerekirse herhalde önümüzdeki sene planlamaları içinde daha netleşmeyen takımların başında geliyor. Başarı skalasını düşündüğümüz zaman hani Manisa Büyükşehir'den önümüzdeki seneyle ilgili de bir yaklaşım beklenebilirdi. Özellikle teknik kadro anlamında Hakan Demir'le beraber. Şu anda öyle bir sinyal yok ama tecrübeli oyuncuları içinde özellikle Emmanuel Terry, James Anderson'a Paco Cruz ve Fat Russell'ın eşlik etmesi bir anda Manisa'nın disiplinli bir basketbol oynayarak istediğini elde ettiğini ve ligde playoff'a kalarak ki hani bu sezon takımlara baktığımız zaman lokomotif olan takımların özellikle Türk Telekom diyelim, Tofaş diyelim, Darüşşafaka Lassa diyelim. Bunlar köklü ve bizim ligin kalitesini yukarı çeken takımların bazıları, bunların önünde playoff'a kalması gerçekten çok büyük bir başarı. Tabii burada oyun ne şekilde olur derse Beşiktaş Emlakjet'in hata yapmasını bekleyen bir Manisa Büyükşehir bekleyeceğiz. Ama diğer yandan Beşiktaş Emlakjet'e gelirsek özellikle Euro Cup macerasında kazanılan Gran Canaria ve Hapoel maçlarıyla beraber bir anda geçen sezon o korkulu rüya gören takımdan kazanan sonucu endeksli ve sahada 40 dakika mücadele eden bir takım yapısına gelmiş bir sezon hikayeleri gördük. Ve öte yandan da bilindiği üzere Dušan Alimpijevic'te de 2 yıllık yeni bir kontrat yapılarak playofflar öncesi hiç yoktan bazı şeylerin önümüzdeki seneye taşınacağı mesajı da verildi. Bu da tabii oyuncular gözünde buradaki organizasyonun değerini ve gelinen başarı skalasının devamı açısından da bazı şeylerde kulüp olarak da adım atıldığının belgelenmesi anlamına geliyor. Oyun olarak baktığım zaman agresif oynayan bir yapısı var Beşiktaş Emlakjet'in. Avrupa arenası bittikten sonra bir fiziksel ve mental düşüş yaşasalar da şu anda yeniden toparlanarak daha diri ve fiziksel oyunu sergileyebilecek duruma gelmiş durumdalar. Keyifli bir seri olacak. Tabii burada önemli olan noktalardan bir tanesi iki galibiyet üstünden çeyrek final maçlarının oynanması her türlü sonuca açık olmasından dolayı savunma mı hücum mu diyebileceğimiz bir maç, bir seriyi bize gösterecektir. Burada savunma dersek Beşiktaş Emlakjet, hücum dersek de Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde Beşiktaş kadar bir hücum performansı olduğunu hatırlatalım. Şimdi tabii burada serinin içinde öne çıkan oyuncular tabii ki olacaktır ama koçların özellikle çok fazla deneme yanılma yapmadan alışkanlıkları doğrultusunda özellikle playoff'un analizini doğru yaparak kendi oyunu üstünden mi gitmesi gerekiyor, rakibi alacağı önlemler üstünden mi gitmesi gerekiyor dediğimizde buralarda taktiksel olarak iki koçun da rakip analizini iyi yaparak maç planlarına sadık kalacak şekilde takımlarını organize edebilecek potansiyellerinin üst seviyede olduklarını hatırlatalım.
Tabii burada önemli olan bireysel performansları maç içinde, yani yukarı doğru sıçrayacak, maç içinde hikayeleri yaratabilecek oyunculara baktığımız zaman forvet pozisyondaki Paco Cruz'un önemli bir artısı var. Diğer yandan Matthews diyoruz ama Paco Cruz için hani gidebilecek bir yer olabilir ama Matthews gibi oyuncular seviye atlamak istiyorlar. Yani Euroleague arenasına. O yüzden o da playoff'larda önemli. Şimdi bunları neden bahsediyoruz? Koçlar bu oyuncuları bazı bölümlerinde onlara o direksiyonu bırakacaklar mı yoksa kendi kontrollerinde mi gidecek dersen, iki koçun da özellikle Dušan Alimpijevic'in savunma disiplini, Hakan Demir'in de hücum disiplininin yukarıda olan iki koç olması belki de burada bizi çok farklı maç içindeki hikayelere ve serilere gösterecektir. Sonuç itibariyle iki koçun kalitesini takımlarıyla beraber ligin geneline yaydığını düşünürsek playoff serisinde de farklı bir senaryonun olmasını beklemiyoruz.